Hepinize selamlar dostlar, ben Efe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Survival Evolved Lost Island serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya selam çakın bakayım. Hele hele.
Selam.
Selamlar.
<laughs> Şimdi bugün neler yapacağız? Hızlıca ondan başlayalım. Bugün gideceğiz. Bir adet Griffin, bir adet de Carno iteceğiz. İkisi de hemen hemen aynı yerlerde. Carno biraz daha bizim bu tarafa yakın kalıyor. O yüzden ilk Carno'yu bayıltırız. Kaan, Net Projectile'ın senin var değil mi?
Var var.
Okey. Bende yok çünkü Carno'yu sen sabitleyeceksin.
Ve ben ne yapacağım?
Sen bayıltmaya yardım edeceksin. Şimdi gelin hadi gidelim.
Tamamdır.
Carno'nun yaklaşık konumunu vereyim size. Haritam yüklenmediği için veremiyorum, pardon. Yüklen artık.
Ben seni görüyorum zaten ya.
Bizim küçük adada değil mi?
Seni takip ediyorum.
Dağın olduğu yerde değil Kaan.
Sizin nargeler biraz hızlı ya.
Aşağıdan 20 çizgisi falan. Yandan da 45 civarı falan. O civarlarda Carno.
Aga bir şey söyleyeceğim. Şu an ekranda gözükmüyorsunuz. Yüklenmediğinizde biraz bekleseniz.
Kaç dedin Efe, tekrar söylesene.
Aşağıdan 20 çizgisi, yandan 45 falan. O civarlara gelin.
Okey.
Aşağıdan
Dostlar şimdi bizim bu Carno'yu ilk benim bulmam gerekiyor.
aşağıdan kaç dedin? 45 mi?
Aşağıdan 20, yandan 45. Ne oluyor oğlum, tövbe.
Ha, yandan
Raptor'dan jumpscare yedim. Şimdi bir dakika. Carno'muz nerede? Carno, Carno, Carno. Neredesin la?
ben sizi göremiyorum.
Daha 150 level Carno vardı. Aa, nerelerde olabilirsin sen? Neyse biz şimdi onu bulup gelelim. Yoksa bir tık fazla gereksiz olacak bura. O yüzden bulduğumuzda görüşürüz. Geldik dostlar, Carno'yu bulduk. <laughs> Nerede lan? Solumuzda mı? Heh, aynen.
Şurada şurada.
Şimdi dur dur tamam.
Şurada burada.
Yakında gitme de triggerlanmasın. Oxy Baba'yı bekleyeceğiz. Oxy Baba bir net projectile atacak kafasına.
Geldim.
Neredesin lan?
Nerede karna? Yeşil drop'tayım şu an.
Yeşil drop.
Heh, gördüm, tamam. Tamam, hallediyorum. Şudur herhalde, başka karna yok.
Aynen. Gel. Aa. Bak burada, benim olduğum yerde. Net projectile'la sabitle. Heh.
Tuttum.
Sadece kafasına sıkın bayıltıcıları. <laughs> Şey gibi saldırıyoruz. Yam yam kabile gibi. Bir şey diyeceğim lan, yavaş sıkın. Bayılır şimdi. Baygınken vurmayalım.
Harbi çok şey bir balık.
Sıkmayın be. Sıktım. Biri daha sıksın. Tamam. Biri daha sıksın. Ben sıktım. Benden sonra sıkan sıksın. Sen sık.
Ben sıktım.
Sık. Ben de sıktım. Tamam, bayıldı, sıkma.
Şimdi bunun envanterine lezzetli et koymamız lazım.
Yok.
Ben gidiyorum.
Bronto öldüremeyiz.
Bende lezzetli et yok.
Bronto öldüremeyiz. Yakında lezzetli et elde edebileceğimiz kolay bir şey. Şurada aslında tekli bir Bronto var. Kaç seviye? 50. Beyler gelin şu tekli Bronto'yu keselim.
Tam 75 tane taş ok alıp geliyorum.
Taş okun mu var lan senin?
Neredesiniz? Ha, envanterde var.
Yeşil drop'un oradayım bak. Karno'nun yakınına yeşil drop düşüyor. Yeşil drop'un oradayım.
Ha şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu mu? Şu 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 şu.
Aynen bu.
Tamam.
Bu agam. Öldürelim bunu. Oku olan okla saldırsın. Oku olmayan Pitera'yla. Bekleyin bir. Aklımda çok güzel bir plan var. Bekleyin. Taş okları çekin. Çektiniz mi?
Çektim.
Allahu Ekber. Saldırın aslanlar. Bende çok taş ok yok bu arada. <laughs> Sıkabildiğim kadarını sıkacağım.
Bende de 20 tane var bende.
Bende 72 tane, bende 72 tane var.
Tamam ya, öldü sayılır. Hayvanlara pasif verdim. Daha fazla saldırmasınlar diye. Sıkın kanka. Tamam güzel. Etini toplayacağım ben.
Öyle tamam.
Güzel. Oh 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 oh. 7 tane çiğ et geldi, lezzet. Kuşlar nerede lan?
Tamam.
Heh, F-16 şurada.
Kanka benimki nerede? Heh gördüm tamam.
Küçük Aytunç burada bak. Küçük Aytunç.
Karno burada. Karno da burada.
Merak etme, işaretlediğim için görebiliyorum.
Yeah.
Hop tamam. Bu kadar lezzetli et kalsın. Gidelim beyler Griffin'e. Griffin için tuzak yapacağız. Tuzağı yaptıktan sonra biri...
Bunu burada mı bırakayım?
Ha, bunu burada bırakacağız.
Bunu paramparça ederler burada.
Yok be, etrafta buna saldıracak hiçbir şey yok.
Ben kalayım istiyorsanız.
Yok yok. Griffin'i bayılttıktan sonra biri gelir başında durur, o kadar. Şimdi gelin. Efe gel kanka. Kaybetme beni. Şu önümüzde ada var.
Kanka siz biraz hızlı gidiyorsunuz. Beni bekleyerek gelseniz ya.
Önümüzde ada var bak. O adaya gideceğiz.
Biraz beni bekleyerek. Tamam ben önden gideyim. Ben çünkü göremiyorum. Ben önden biraz gideyim.
Allah, sen önden gidersen <laughs> işimiz yaş.
Biraz yavaşlaya yavaşlaya git kanka o zaman.
Ya oğlum gideceğimiz yeri biliyorsun.
Biraz dura dura git.
Önümüzde kocaman dağ var bak. O dağın oraya gel.
Tamam.
Onun en tepesinde buluşuruz en kötü. Kaybederseniz yani. Kaan sen de gel kanka.
Ben biliyorum zaten sorun yok.
Ha, sen zaten koordinatını biliyorsun gerçi, doğru. Önceki Griffin, ay Griffin diyorum. Argentavis ve Ankilo videosunda gördüğümüz Griffin. Direkt onu evcilleştireceğiz. Madem bulduk, çökelim. Şimdi 150 level Griffin acaba ne kadar ok gider ya? Bir düşünüyorum da abi. Normal şartlarda çok ok yer. Ama bizdeki arbaletler fena olmayan arbaletler olduğu için tahminimce normalin yarısına kadar.
Ya ben de 305 tane var bayıltıcı yok şu an.
Bende de o kadar var zaten.
Ya bayıltırız yani.
Heh, Griffin'i buldum. Griffin'i buldum.
Tam olarak nerede kalıyor?
Ben dağdayım.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Efe bak önündeyim. Ay yok, Kaan'mış bu. Bak burada direkt.
Tamam.
Şurada yukarıda kalıyor.
Okey, gördüm.
Kanka ben hafif daha bu dağın hafif şey kısmındayım. Yamaç kısmındayım. Staminası bitti benim kuşun.
Efe bir tık daha tepeye gelmen lazım.
Buna da mı? Efe buna da mı Nectar Project atacağız?
Buna ne şey projectile atmana gerek yok, net projectile. Buna direkt tuzak yapıyoruz.
Beni görürseniz direkt söylesenize ya.
Şu aralardan Griffin hiçbir şekilde kaçamaz. Güzel. Şunları yerleştirelim. Şimdi Kaan, yapacağımız
Hı.
Kanka ben dağın en tepesindeyim şu an.
şey basit. Dur ben Efe'yi en tepeden alayım ben Efe'yi.
Triggerlayacağım.
Aa burada gördüm. Gördüm Griffin'i, gördüm Griffin'i.
Tamam Efe gel kanka, trap'in oraya gelsen.
Gördüm gördüm.
Kaan, Griffin'i kendime çekiyorum.
Heh.
Tuzağın içine sokuyorum. Tuzağın içine soktuktan sonra şey yapıyorsun.
Birazcık geride dursanız da şey bize karşılanmasın.
Efe sen geride dur kanka, size triggerlanmasın bak. Kuşu buradan sokacağım. Kuşu buradan soktuktan sonra şu kapıdan çıkacağım ben.
Gelmiyor.
Ben bu kapıyı kendim kapatacağım. Biriniz arkamdan, yani benim girdiğim o giriş kapısını kapatacak, tamam mı?
Tamam. Çayla istersen sen kapat, ben gene bir güvene almak için project atacağım çünkü.
Gel hadi aslan parçası gel.
Çayla neredesin?
Beyler getiriyorum bak Griffin'i.
Buradayım, yanındayım senin.
Tamam bak, şu kapıyı kapatmaya hazır ol, tamam mı?
Tamam tamam.
Benim geldiğim şu giriş kapısını kapatacaksınız. Buradan hayvanla bilerek yürüyorum. Griffin umarım girebilirsin içeri. Giremedi.
Tamam kapat.
<laughs> Dur bir dur dur, kapatma kapatma, giremedi.
Aa,
Açın kapıyı. Abo fenasal lag girdi. Tamam. Bana vur birazcık.
girersin lan.
Kaan trap'in içine girdi aga, net projectile atsana. Tamam çok güzel, kapatın kapıları.
Attım.
Kapattım kapıyı arkasından.
Bitti bu kadar. Sıkın bayıltıcıları. Yanlışlıkla taş ok sıkmayın bak, rica ediyorum. Çünkü Griffin'in can bayıltıcı, ay, can torpor oranı çok şey değil.
Yok, bayıltıcıdayım.
Sıkıntıya girebiliyor.
Kanka kontrol ederek at.
Bekleyin, bende şey var. Büyüteç var. Büyüteçle ben baka baka şey yaparım. Siz sıkın. Oğlum lag mı girdi?
Dur dersin.
Ben niye reload atamıyorum? Heh.
Yaklaştığında. Efe.
Tamam. Ben reload atamıyorum kaç saattir, kafayı yiyeceğim ha. Şunu da sıkayım. Ben bir bakayım. Daha var. Sıkacağız. Bu arada birazdan net projectile'dan çıkar. Çok yakından sıkmayın. Vurmasın boşa. Hayvanları da pasife alayım. Mümkünse kafasından sıkın. Kafasından daha çok uyuşukluk alıyor. Bir kere daha bakıyorum. Kafadan. Abo. Daha yarıda sıkın. Daha uyuşukluluğu yarıda. Rahatlıkla sıkabilirsiniz beyler.
Çok toz ediyorsun be. Şu an abo. Aa! Çok fena pençe attı. Griffin'in tek sıkıntısı
Kanka sabit, sabit dursan da kanka şey yapması çok oynamasın oklar boşa gitti.
bu arada eğerinin olmaması. Aga beklesenize, canı az, bekleyin. Sıkın sık sık, 1200 canı var.
Atayım mı projeyi?
Projectile atabiliyorsan atsana.
60 vurdum.
Bir tane kafadan sıktım. Sıkmayın bir, sıkmayın bir, sıkmayın. Bakıyorum uyuşukluğuna. Artıyor, sıkın. 949 canı var, sıkın.
Çıkıyorum.
Lag girdi.
Aa, attığımız oklar işlemiyor. What the fuck?
Benimki işliyor.
Heh, işledi. Dur bir sıkma.
Kontrol ediyor musun Efe?
Sıkma, sıkma, sıkma.
Canına bak, canına bak.
600 canı var daha, sık. Sık.
Tamam. Bir iki tane daha yeter yeter.
Sık sık.
Dur dur dur.
Dur bir sıkma.
Oğlum ölecek lan hayvan.
Ben sıkayım. Tamam, sıkma şu an. Bir kere daha bakıyorum.
Bak bir.
248 canı var. Uyuşukluluğunun bir K'sı kalmış. Tamam, bir kere daha biri sıksın yeter. Tamam, sıkma.
Ben sıktım.
39 canı var. Sakın sıkmayın. Uyuşukluluğu şu an doluyor.
Yumurta mı?
Zaten videoda şu an gözüküyor. Sıkmayın hiçbir şekilde. Ben sıkın diyene kadar sıkmayın.
Projectile atarım şey olduğunda sıkıntı
Gerek yok, gerek yok. Büyük bir ihtimal bayılacak birazdan. Şu an sıkmasak bile bayılacak. Dediğim gibi.
düştü. Okey.
Yes be, güzel. Oh, şimdi lezzetli et zamanı.
Tamam, ben şeye gidiyorum bu arada ben. Karno'ya gideyim.
Tamam, sen Karno'ya git kanki.
Yıkayım mı? Trebi yıkayım mı?
Yık yık. Gelen malzemeleri de at gitsin.
<chuckles> Ben bir tane şey yapana kadar hepsini yıktın ha.
Hani uzmanlaştığım için artık. <laughs>
<coughs>
Tamam ben Karno'ya gidiyorum.
Tamam, şimdi buna lezzetli et zamanı. Kaan, lezzetli et toplayabileceğimiz...
Karno ta karşıda mıydı? Ta karşıda değil mi?
Efe, envanterine gir, işaretleme yeri var bak.
Kanka
Taming process yazıyor en üstte. Böyle dino patisi şekli var.
Ha, tamam hatırlıyorum zaten ya.
pati işareti var, artı işareti var kanka.
Oradan işaretle bak. Şimdi Kaan.
Tamam hatırlıyorum zaten nerede olduğunu.
Hı.
Ben bir tane Argentavis buldum. Bunu keseceğim.
Okey. Gerek var mı benim daha bir şey kesmeme yoksa?
Sen de bir tane Arge kes. Çünkü Griffin zor evcilleştirilen bir hayvan olduğu için fazla lezzetli ete ihtiyaç duyuyor. Ben bir Griffin işaretleyeyim de kaybetmeyelim sonra maazallah. Aslanım benim be.
Hadi oğlum Arge'ye.
Hem rengi çok güzel.
Hadi oğlum.
Hem şeyi seviyesi.
Hadi oğlum.
Böyle normalde seviyesi güzel olan hayvanların renkleri benim şansıma kötü olurdu.
Hadi oğlum.
Bunun rengi 10 numara.
Hadi bakalım. Yalnız bunun böyle bir sorunu vardı.
Geldik hadi hadi geldik geldik geldik.
Ben bir base'e kadar git gel yapacağım. Kaan, Griffin'in başında beklesene kanka.
Arge'ye dalıyorum şu an, bekle.
Tamam, Arge'yi kestikten sonra başında bekle.
Tamam.
Dostlar, <laughs> buradan itibaren yine keselim. Hayvanları eğitilince gelelim. Yine bir tık uzun sürecek çünkü. Geldim dostlar. Şöyle. Karnomuz kalkmak üzere. %88.2. Şu Bronto biraz da ekranımı sallamaya devam ederse ama dava açacağım sana. <laughs> 88.2. Son bir tane lezzetli et yemesi lazım. O da zaten yiyecek birazdan. Açlığında bir bakalım. 57, 60, 6530'lara falan düştüğünde yiyecek büyük ihtimal. Kalkmasına az var. Arkadaşım ekranımı sallamaz mısın artık? Aa, deprem yapıyor ya. Kaç seviye bu? Karno ile keserim ben bunu. 55. Tamam, güzel. Aha, kalktı.
Hocam kalktı, hocam kalktı.
Aha.
Güzel. İsim vermiyorum bilerek.
Kalktı.
Efe kozayı alma be. Ayar oldum.
Almıyorum almıyorum.
Şuna dur be. Zaten eğerini yapıp gelmiştim. Drop'tan bulduğum planla. Ben bunlara da alacağım. 68 mi?
Kanka dişiye dikkat et ama.
Efe uzaktan okla saldırsana.
Ne oldu?
<laughs> Bunların canı fazla. Daha doğrusu ben az vuruyorum, fazla değil. Benim müsait bir zamanda oyunun sesini birazcık kısmam gerekiyor bu arada. Oyunun sesi çok fazla şu an. Sağır oldum. Arkadaş ekranımı sallaya sallaya bir hal ettiler ya. Mümkünse killleri bu arada Karno'ya salmaya çalış Efe. XP alsın Karno.
Aa, bana bunlar. Of benim var ya.
Şöyle.
Ben şimdi bir tepeye çıktım, tepeden vurdum.
Oğlum Bronto'nun adım sesleri şu an sağır etti. Çok ufak bir kısacağım. Oh. Lan dur. Efe o canı az olanı sen sal bana kanka. Diğerini öldür.
Kanka diğeri 150 seviye, onu nasıl öldüreyim ben?
Ciddi misin?
Evet. Oğlum benim kuşa vuruyor.
Oo, o zaman kuşa bin kaç, kuşa bin kaç.
<laughs>
Karno'nun özelliklerinden base'de bahsederiz. Bronto'yu kestik yeter. <laughs>
Şey bende kanka. Koza bende.
Yok yok, bende koza var zaten, ben aldım.
Nerede? Tamam. Ben Griffin'e gideyim mi?
Sen Griffin'in oraya gide dur. Ben şey neydi? Ptera'ya bineceğim, geleceğim.
Tamam tamam.
Bronto uçuyor arkadaş, ne oluyor? Bu Bronto hala seni kovalıyor ha. <laughs>
Kovalasın.
Arkadaş Bronto'nun ayak sesleri o kadar rahatsız etti ki savaş ortasında ses kıstım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu arada Carno'muzun eğeri normal default Carno eğeri değil. Drop'tan kaliteli olması lazım. Mavi kaliteliydi diye hatırlıyorum. Kaliteli Carno eğeri bulmuştum plan olarak.
Aha, evet.
Onu craftladım geldim. Yani 25 zırhdansa 40 zırh veriyor. 35. Hiç yoktan iyidir yani, en azından normalden daha az hasar alacak.
Bana vurursan.
<coughs> Öksürük geldi. Neyse şimdi bu Griffin'in evcilleşmesi ekstra uzun sürecek. O yüzden yine buradan keselim. Griffin evcilleştiğine ya da evcilleşmeye yakın geliriz. Geldik dostlar. Griffin kalkmak üzere. <laughs> Neydi? Video dışı işte kestiğimiz yerde şey yaparken takılırken koyun buldum. Koyun kestim, içine koyun koyduk. Koyun etiyle şu anda evcilleşiyor zaten gördüğünüz gibi. Son etini yiyecek ve kalkacak inşallah. Kaan sen şu an hayvan arıyorsun değil mi?
Evet.
Yani, o zaman ben Efe ile beraber gelirim Griffin'le. Piteram'ın envanterindeki her şeyi atıyorum. Zaten kozayı alacağım. Hayvanları da tarafsız alalım yine. Efe,
Hı.
senin Pitera'yı da kozaya al kanka. İçindeki şeyleri.
Ben Pitera'yla gelmek istiyorum.
Arkasına binmeyeceğim mi Griffin'in? İkinci kişilik koltuğu var çünkü.
Ben Pitera'yla geleceğim.
İyi peki sen bilirsin.
Hatta ben şimdiden gideyim, sen hızlı olacaksın büyük ihtimal benden.
Yani evcilleşmesine yakın git bence. Daha evcilleşmesine biraz var. Daha nereden baksan bir dakikaya yakın bekleyeceğiz büyük bir ihtimalle. Erken açtık kaydı ya. Neyse. Problem değil. Şimdi dostlar <laughs> Griffin'i evcilleştirdik falan iyi hoş ama daha bundan biz kaç? 3 tane daha 4 tane daha evcilleştireceğiz ya.
Bir de sonradan katılacak da var video, öyle düşün.
<laughs> Tamam işte. Normalde 3 tane ama sonradan gelecek için 4 tane.
Total 5 tane. 4 tane.
Of, 4 tane daha Griffin. Griffin.
4 tane daha.
Griffin de çok uğraştırıcı hayvan ya, şaka maka. Hani bir tanesi için bu kadar uğraştık biz. Aha kalktı.
Aha. Ben senden önce gidiyorum.
Sen gitmeye başlayabilirsin. Ben buna kendim isim vereceğim. Geçen serideki aynı isim.
Griffin Magnificum is
Aa, şey dosyası açıldı lan.
Aa, bana menü açıldı.
sight to behold.
<laughs> Bana da açıldı.
Many ancient myths tell of various depictions
Ya
Ne
of the
Ha, güzel.
oldu lan?
over the ages.
arkada lavuk konuşuyor. Arkada lavuk konuşuyor ya.
What is never disputed mysterious nature.
Ne lavuğu oğlum, Helena lan o.
Lavuk konuşuyor arkada.
With the front half of an eagle and the back half of a lion, its
Helena lan o.
Lavuk.
wings and feet powerful to superior level of range.
Ay, şunun kullanışını özlemişim ya. Yemin ediyorum kullanışını özlemişim ya.
While one's first instinct might be to approach the creature and marvel at
Sen benden önce gideceğim büyük ihtimal.
Hay şunun şeylere bir bak ya.
its beauty, decision. Its range of attacks makes it one of the
Aa, T-Rex var lan.
Ya hala T-Rex diyor.
most versatile creatures I've witnessed.
<laughs> Kardeşim bu videoya odaklanın, bu videoya.
If its presence alone is enough to reptilian enemies, it has the ability to dive from the sky to the ground
Eğittik o kadar.
Bakayım kaç seviye.
with such force that it inflicts damage to
Abi hayvan asil hayvan ya.
Kanka 140, 140 level.
enough below it. 90.
140 Rex iyi, okey, güzel.
140 level lan bir de.
Not al,
Idea of
Ben
ilerideki videolarda eğitiriz.
such a beast is
<laughs>
de bunun konumu alayım.
nothing to scoff at. It's highly in demand.
Ay güzel ya, güzel, çok güzel.
Its interests with interacting with humans, combined with its
Yemin ederim Griffin'i özlemişim beyler.
Tamamdır.
power and strength, make the griffin a challenge to domesticate.
<laughs> Aa, staminam bitti.
However, there have been those who have failed
Tezgah lan bu.
Onun staminası hızlı bitiyor galiba.
to attempt and succeed at this miraculous feat. Once riding atop a griffin along with a tribe-mate passenger, dashing through the air at high speed is a crazy in and of itself.
Griffin nereye gidiyorsun evladım? Staminanı dolduruyor musun acaba şu an böyle? Dolduruyorsun da çok az.
Oo benim
Tamam güzel, konduk.
Ptera 3 level almış.
Şey geldi ya.
Aa, bir tane dayanıklılık verdim, bir tane hareket hızı verdim.
Kaşif notu. Efe sen şu an karşıya gelebildin mi Karno'ya eğittiğimiz yere?
Kanka şu an gidiyorum çünkü stamina bittiği için doldurmak zorunda kaldım. Bir de level verdim.
Oha. Ben senden hızlı gelmişim lan.
Senin hızlı çünkü.
Griffin'e hiç hız basmıyorsun ki oğlum. Ona rağmen hızlı. Kullanmasını bilene hızlı tabi.
Herifin
Yani bu videodan sonra zaten bulduğumuz Griffin'leri evcilleştirebiliriz rahatlıkla. Kayıt dışı.
ben bundan sonra şey yapacağım ya. Bunun dayanıklılığı artı hızı arttıracağım.
Sonunda ya. Ya kanka zaten şöyle söyleyeyim sana. Griffin bulup Griffin evcilleştirdiğimizde yani Ptera'nın yüzüne bakmayacaksın.
Ben seni görüyorum bu arada, şu an önümdesin.
Griffin çok daha hızlı, çok daha fazla dayanıklılığı var. Ağırlığı çok daha fazla. Hasarı da daha fazla. Her türlü daha iyi yani.
Ya onun hızlı olmasının nedeni zaten aşağı inerken böyle
Ya süzülme muhabbeti işte.
süzülmeden boost alıyorsun.
Kaan evde misin? Kaan'dan yanıt yok. Mikrofonu kapatmış çünkü. <laughs> Neyse. Biz şöyle süzüle süzüle
Benimkinin staminası yine bitti.
ben base'e geldim ha.
Ben de geliyorum şimdi de.
Griffin'im aslanım benim, nasıl da seviye alıyor.
Hatta geldim şu an.
Ben bir tane drop gördüm. Drop'a gidiyorum. Belki güzel bir şey çıkar. Şurada bir şey yapalım. Stamina yenileyelim. Griffin'e full artı full stamina vereceğiz. Can vereceğiz. Ağırlık vereceğiz. Hareket hızı vermek haram kardeşim. Hadi artık staminanı yenile. <clears throat>
Karno ve şeyi gösterir şimdi bence.
Karno şu an şeyde, Koza'da. Karno'yu gösteririz Beyze gelince.
Tamam. Sen drop'a mı gittin? Yakındaki mora mı gittin?
Bir tane pembe mor karışımı bir şey var. Pembe herhalde bu, mor değil. Ne bileyim, pembe var mı ki?
Mora benziyor ya.
Ne bileyim ya, geldim işte.
Senin bence renkten kaynaklı.
Salla.
Fener eklentisi çıktı abi, bayağı iyiymiş. Şöyle hayvana bindim.
Efe, Efe buraları keseceksin mi?
Yo. <laughs> Niye keseyim oğlum, normal şu an şey işte.
Ya.
Loot'a falan gidiyor.
Griffin'in özelliklerini bahsediyoruz işte. Süzle süzle bir yerlere gidiyorum ben. Griffin'i gösteriyoruz işte. Hop. Lan dur.
Bu arada Fener eklentisi bizde vardı galiba.
Ya fener eklentisini attım zaten, işimize yarayacak bir şey değil. <laughs> Mağaralarda zaten gamayı arttırıyoruz. Fener'in yine bir olayı kalmıyor. Beyler geliyorum Beyze.
Ne taraftan gidiyorsun?
Gel gel. Karno'ya ben binebilir miyim? Karno'ya ben binebilir miyim?
Ne taraftan geliyorum? Yukarıdan geliyorum kardeşim.
Okey. <laughs> Allah Allah.
Bakayım, gördüm galiba. Evet gördüm. Reis biraz yavaş ya.
Çok güzel ya.
Reis biraz yavaş ya.
A <laughs> Bilet.
Şah, Şah Gaga. Oo, Harry Potter hocam. Harry Potter hocam.
Önceki serideki ismi. Sen kimsin ya? Öl lan. Öl. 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 Öl.
140 seviye. <laughs>
Ya dalış yaparım, tek atarım oğlum. Hadi lan. Sal da ben öldüreyim, XP'si alsın en azından. Oh güzel.
Tamam. Şeyi bana versene. Karno'yu bana versene.
O.
Aa, istemeden Kaan'ı ayağıma aldım.
Karno'yu bana versene. Karno'yu ben süreyim ya.
Karno'yu fırlatayım kardeşim, bir dakika. Kaan'ın seviyeye bak. <laughs>
Baba.
İstemem.
Al.
İstemem.
Ya Oksi çaldı.
Ben bineceğim.
Oksi çaldı.
Ben bineceğim. Gel buraya. Lan. Lan.
Çok güzel ya oğlum.
Beni sal.
Yemin ederim Griffin kullanmayı özlemişim ya.
Beni sal.
Şimdi zaten Griffin'in özelliklerinden yeteri kadar bahsettik.
Karno'mu ver.
Bir Carno'nun özelliklerinden bahsedelim şey olarak. Sol tık düz hasar.
Karno'dan in.
İndi zaten.
Almış.
Eğeri aldı gidip. <laughs> Eğerini ver lan hayvanın. Ya Kaan. Heh.
Verdim. Heh.
Şimdi Efe senin üzerinden gösterelim.
Evet.
Sol tık bas aslanım. Sol tık düz ısıra ısıra saldırıyor zaten. Sağ tık bas aslanım.
Çok güzel.
Bu sağ tık boynuzuyla vuruyor. Kanama efekti veriyor. Kanama efekti de 10 saniyede bir %5 can alıyor saldırdığı şeyin. Başka C'si var mı mesela kükremeye çalışsan?
C'si yok.
Seviye bas. Seviye bas.
Hemen. Neye basayım?
Fiziksel hasar bas. Karno bu. Animasyonunu görelim.
Bastım.
Aslanım benim, bak bak nasıl da artistleniyor. Nasıl da artistleniyor.
Bastım benim. Bak şurada gel. Bak senin şeyle beraber, Şahkaga'yla beraber şunlara saldıralım ya bak.
<laughs> Dur bir ya, gamayı arttıracağım. Gamayı arttıracağım.
Kaç ya? Gel şuna bir saldıralım mesela bak.
Bir dakika bekle bir.
135 seviyeymiş, boş ver.
Bekle bir bekle. Dalış yapmam lazım benim. Hangisini saldırıyoruz?
Bak şurada bir tane karbo var kanka, 25 seviye.
Trike mi? Triceratops şey mi? Şunu diyorsun herhalde.
Onun kafasına.
Aynen.
Evet.
Bak şurada benim önümde.
Bekle bir.
Gel.
Tamam. Dalışı yapıyorum. Allahu Akbar.
Ben de koşuyorum. 439 vurdum.
Dalış
Üçüne de vurdu var.
Ben 123 vuruyorum.
Türkiye'ye de vurdu galiba.
Ben sağ tıkla 123 vuruyorum. Sol tıkla da
123 vuruyorsun, üstüne şey de vuruyorsun. Kanamasının hasarını da veriyor. Efe trike geliyor.
Gel şuna bir saldıralım.
Bizim Raptor burada ne arıyor bu arada?
<laughs> Raptor'dan ne arıyor harbi? Şu an sorgulayasım geldi. Mantıklı geldi cümlesi. Şah gagam. Hayır!
Arkamdan bir tane daha Crash geliyor.
Aa! Makatıma soktu. Boynuz attı ya. Şeye bak.
Lavuk.
Lan arkadan saldırmak yakışıyor mu lan? Arkadan. Oğlum.
Kaç seviye lan? 135 seviye. <laughs> Ben level basıyorum yine.
Ulan. Hı.
4 seviye almış kanka.
Şeyden dolayı Griffin evcilleştirince dosyası açıldı ya. Güzel seviye geliyor şu an.
Hemen şöyle hemen şuradan başka lavuklara saldıralım.
Full şu an salçalık yapalım.
Oh.
XP boost'umuz bittiğinde de videoyu bitirelim.
Şu
Zaten 2 dakikası kaldı.
an 137 vuruyorum kanka.
Ben dalış yaparak şu an 500 falan vuruyorum herhalde. 400'ün üzerinde vuruyorum.
Ben şuradaki teke saldırayım bir. Bu tek değilmiş lan. Tek sandım ya.
Oha, Pitera'ya vurdum lan havada. <laughs> Pitera'ya dalış yaparken Pitera'ya saldırıyorum oğlum, çok iyi. O Gallimimus'a tek attım istemeden ve yine mükemmel bir uçuşa geçtim. Oğlum çok güzel hayvan ya.
Oğlum onun eğri kırıldı.
Eğri nasıl kırıldı?
Oğlum karnın eğri yok.
Kaan çalmıştır. <laughs>
Tamam ben öldürdüm. Kanka eğri gitti Karno'nun. Niye?
Eğri gitti değil oğlum.
Geldim beyler.
Kaan.
Eğri yok harbi kanka.
Eğerini tak şu hayvanın.
Sen mi çaldın lan?
Evet.
Ne yeri ya? <laughs> Ne yeri ya?
<laughs>
Tak şu eğeri, uzatma. Allah Allah ya. Gel Oksi.
Bir de şeye Karno'yla öldüremedim.
Beraber dalış yapalım sana. Gel beraber dalış.
Karno'yla öldüremedim.
Şöyle çıkalım tepeye, beraber dalış yapalım. Dalış yaparken de videoyu bitirelim. Çıkabildiğimiz kadar yukarı çık, çık, çık. Yemin ederim Griffin kullanmayı özlemişim bu arada. Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Arbalet. Daha ne kadar çıkabiliyoruz acaba? Haritanın sınırına geliyoruz anasını satayım. Neyse tamam, bu kadar yeterli ya. K'ye bas. Böyle dalış yapalım.
Geliyorum hemen. Base.
İzlediğiniz için çok çok teşekkürler dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Karno 200.
Hoşça kalın.